Anne.
Efendim oğlum.
E, yeni yıl geliyor değil mi?
E, e, evet evet oğlum da. Yeni yıl bize gelmiyor ki oğlum. Yeni yıl zenginlere gelir. Onlar böyle kutlarlar, hediyeleşir, gezerler. Ama biz evdeyiz oğlum. Biz biliyorsun çok zengin değiliz. Maddi durumumuz çok kötü ama öyle işte oğlum. Boş ver, ben hep yanında olacağım. Biz de ikimiz kutlarız hem.
E, tamam bak ne güzel çam ağacı yaptım gittim. E, biliyorsun şuradan çamları kopardım. Evin içine çam ağacı yaptım anne. Süslemeye çalıştım.
Aa, çok güzel olmuş oğlum, dur bakayım. Vallahi çok güzel. Oğlum ben bunu e, akşam e, yakayım bir şeyde. Şöminede ısınırız.
Çam ağacı mı mı yakacaksın?
E, ama oğlum evimiz çok soğuk.
Anladım. T- tamam anne. Anne Noel Baba varmış. Hediyeler getiriyormuş. Gelir mi bize de?
Oğlum ben bu yaşıma kadar hiç görmedim geldiğini. Galiba bizi sevmiyor o da. O da fakirleri sevmiyor.
Ee,
Gelmez bize oğlum, hiç umut etme. Sonra çok üzülürsün, kalbin kırılır oğlum.
anladım. Ben biraz sokağa çıkıp zengin arkadaşlarımla oynayacağım.
Ta- tamam oğlum da çok şey yapma. Ee, sana kötü davranırlarsa hemen eve gel, tamam mı oğlum? Hiç üzülme.
Onlar anne şey yapacakmış, yılbaşı kutlaması. Belki beni de davet ederler bilmiyorum ama.
Tamam oğlum, peki. Peki oğlum, hadi git bakalım oyna birazcık.
Tamam anneciğim. Oh, kar yağdı, her yer buz gibi. Aa, arkadaşlarım burada. Merhaba arkadaşlar.
Hadi saçın paraları. Oo, yine
Aa,
Oo, Ahmet Ahmet.
geldi bu.
Bura, buraya sanki bir koku geliyor ya.
Evet ya, tam fakir kokusu ya.
nasıl?
Ana pratik gelmiş. Fakir pratik. Ben diyorum ki bu koku nereden geliyor?
Ne? Ya tabii ben niye f- kokuyorum ki annem her gün duş aldırıyor.
Ya senin ağzın kok.
Bundan hiç yedin mi?
Ne ne anlamadım.
Senin ağzın kokuyor pratik.
Ee, evet.
Bak bundan yedin mi bundan?
Ay yok yemedim, verseniz bana da Doritos.
Al bakalım. Hop vermem ki.
Anne. Ya bir, bir, bir,
Hepsini ben
Bak bak.
bir parça verseniz ne olur sanki?
Bak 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 bak. Altın.
Paralarımıza bak.
Babam aldı.
E, payalardan biraz alabilir miyim?
Hayır tabii ki de alamazsın. Senin gibiler alamaz bunları.
Oo, sırtında ne var ya böyle? Patates mi kızarttın?
Hayır, onlar altın.
Altın. Oo, çok zenginsiniz siz.
Evet.
Benim elbiselerim altın kaplama. Babam aldı.
Vay. Senin baban çok zengin olmalı.
Evet evet. Bizim babalarımız çok zengin. Bir de senin annene bak, fakir.
Ne? Ne yapayım? Allah böyle yaratmış bizi.
Bize Noel Baba gelecek biliyor musun? Zenginler hep geliyor, fakirler hiç gelmiyormuş.
Gerçekten mi? Noel Baba mı gelecek size?
Evet, Noel Baba gelecek. Sen sana hiç gelmeyecek.
E ben de ben de
Fakirleri sevmez.
Diğer
görebilir miyim Noel Baba'yı?
Tabii ki de hayır. Çünkü bizim evimize gelecek. Sen sen çöpsün ve bizim evimize gelemezsin.
Ya sen gitsene buradan ya biz e, bize fakirlik virüsü bulaşır.
E, e, tamam şeyden bakayım ya. Camdan bakayım. Ne olur yani?
Cama çöp yapışır. Bir de bak evindeki yılbaşı, yılbaşı ağacına bak. Çöplerden toplamış.
Evet, topladım. Ne olmuş?
Çöplerden süsleme ve iğrenç kokuyordur.
Hı hı.
Saygısızlık bu.
Ya Noel Baba gelince ben bakayım ya. Uzaktan bakayım. Olmaz mı?
Hayır tabii ki de bakamazsın ya. Ona da fakirlik virüsü bulaşır şimdi.
Hı hı.
Evet, sen geldiğinde Noel Baba direkt kaçar kokudan.
Siz çok kötü arkadaşlarsınız.
Oh geleceğiz parti yapacak.
Tamam.
Oğlum, oğlum.
A anne ya. Noel Baba onlara gelecekmiş.
Ne oldu oğlum?
Ben dedim ki biraz Noel Baba'ya bakabilir miyim? Bakamazsın diyorlar.
Aa, oğlum öyle şey mi olurmuş ya? Ee, bakarsın sen de.
Baktırmıyorlar. Bizi fakir diye küçük görüyorlar anne.
Yok oğlum, sana öyle gelmiştir. Ee, çocuklar, e, arkadaşınızla güzel oynasanıza, niye böyle davranıyorsunuz ona da?
Ama siz fakirsiniz ya biz ne yapalım sizi?
Arkadaşlar buraya bir koku daha eklenmedi mi ya? Burası sanki daha fazla kokmaya başladı.
Evet ya şuna bak.
Siz ne şımarık ne kötü çocuklarsınız böyle. Gel oğlum gel eve gel. Boş ver bunları. Hem Noel Baba da size kalmadı. Kötü kalpli çocuklar. Gel gel oğlum eve sen.
Tamam anne.
Bize kalmadıysa size hiç kalmaz.
Terbiyesiz çocuk. Gel oğlum gel. Gel boş versen onları benim akıllı oğlum. Gel.
Anne, Noel Baba onlara geliyor da bize niye gelmiyor?
Oğlum ben bu yaşıma kadar hiç Noel Baba'yı görmedim. Hiç hediye de almadım. Ama belli mi olur? Belki bu yıl bize gelir be oğlum. Senin güzel kalbinin hatırına belki bize gelir. Hediye getirir. Belki seni böyle yanaklarından öper, başını okşar oğlum. Belli olmaz ki.
Noel Baba ne olursun sesimi duy. Gel bana.
Oğlum, Noel Baba dedikleri adam genelde akşamüstü gelir. Yani akşam olmak üzere. Sen geç uyu istersen. Belki sen uyurken sürpriz yapıp getirir hediyede ya da kendisi gelir.
Gelmez mi anne şimdi? Hmm.
Şimdi gelmez oğlum, şimdi dur bakayım.
Dur bir bakayım, belki kapının önündedir ya. Gelir ya.
Yok oğlum yok, bu saatte gelmez.
Arkadaşlar Noel Baba ne zaman geliyor?
Sana niye söyleyelim ki? Hem belli olmaz. Genellikle akşam bacadan geliyor.
Aa, tamam o zaman ben bacamdan bekleyeceğim. Bacadan geliyormuş anne.
Evet oğlum geç, ben sana dedim ya sen geç uyu. Ya da gel burada otur bekle bakalım, belki gelir.
Bekliyorum anne.
Oğlum karnın aç mı, pizza yer misin?
Yiyeyim anne. Bir parça pizza var orada zaten. Onu da ben alayım.
Evet sen ye, afiyet olsun.
Hı. Yam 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 yam. Yam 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 yam.
Ah ah, ne olacak böyle ya. Umarım gelir Noel Baba da bu çocuğun birazcık morali düzelir. Küçücük çocuğa hep kötü davranıyorlar fakiriz diye. Hep üzüyorlar. İnşallah gelir Noel Baba, inşallah.
Ho ho ho!
Aa!
Mutlu Noeller!
Aa gel anne, bu ne?
Oğlum bilmiyorum ki, garip bir ses duydum ama. Allah Allah, dur bakayım şunun yanına.
Bak şıkır şıkır sesler var.
Ho ho ho! Mutlu Noeller çocuklar!
Nerede bu? Noel Baba bu galiba.
Bilmiyorum ki oğlum, gel bir dışarıya bakalım istersen ama. Pek de gözükmüyor bir şey ama dur bakayım. Allah Allah, kimsecikler yok oğlum.
Yok. Yok.
Ho ho ho!
Bak yine geldi.
Mutlu Noeller!
Ses geldi. Anne bak şuradan bir şey geliyor.
Aa,
Hii.
aa, bu Noel Baba galiba oğlum.
Evet.
Ana.
Noel babacığım.
Hadi Rudolf, evimize git kızım.
Aa.
Pratik hanginiz? Sen misin Pratik?
A, benim.
Oğlum, oğlum koş koş. Koş
Benim.
Sen
seni çağırıyor.
Benim.
misin?
Benim benim. Ben ben.
Hımm, demek Pratik sensin.
Noel babacığım sen gerçek misin?
Evet, Pratik, ben gerçeğim. Yıllarca bana mektup göndermişsin. Hiçbirini hediyesiz bıraktığım için çok özür diliyorum. Ama bu Noel'de harika bir hediye vereceğim sana.
Aa. Nedir?
İlk olarak bu hediyeyi sana vermek istiyorum oğlum.
Alabilir miyim?
Şöyle verdim. Bir de annene bir hediye vermek istiyorum.
Aa, öyle mi Noel Baba?
Anne.
Ben hiç şimdiye kadar sizi görmemiştim. E, sağ olun, var olun. E, ben ne bileyim şimdiye kadar hiç görmemiştim bir Noel Baba. Gerçek misiniz? Ayrıca bunun içinde ne var böyle?
Ben gittikten sonra bakarsınız oğlunuzla.
Ta- tamam ben içeri götüreyim hemen.
Pratik.
Efendim Noel babacığım.
İyi bir çocuk olduğun için her zaman ödüllendireceğim oğlum seni. Diğer arkadaşlarına asla uyma. Aferin sana.
Teşekkür edeyim.
Aa,
O zaman mutlu Noeller. Ho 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 ho!
Noel babacığım benim.
hoşça kal Noel Baba, yine gel. Çok sağ ol.
Noel bütün çocukların hakkıdır. Ho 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 ho!
Aa, pratik oğlum. Oğlum bak.
Gördün mü anne? Duydu benim sesimi. Geldi sonunda.
Evet oğlum bak, senin iyi kalbinin hatırına geldi ama arkadaşlarına vermedi galiba, onlar kötü çocuk olduğu için.
Bilmiyorum, sorayım bir bakayım. Arkadaşlar size hediye verdiler mi? Noel Baba.
Ya Noel anlamadık biz de geldi.
Hayır.
Birine hediye verdi gitti.
Size vermedi.
Evet, neden böyle oldu ya?
Ya bize vermesi lazımdı ya.
Bilmiyorum ki.
Ya gidip
Oğlum içeri gel oğlum. Oğlum koş koş, burada ne var gel.
Ne var anneciğim? Geliyorum.
Gel gel içeri çabuk. Oğlum bak, Noel Baba bize ne vermiş?
Aa! Çok büyük para vermiş anne.
Evet oğlum, baksana içi para dolu. Hii, Noel Baba sen çok yaşa Noel Baba. Var ya, hayatımız kurtuldu oğlum. Bu Noel Baba'nın sayesinde artık fakir olmayacağız. Yaşasın oğlum, yaşasın.
Yaşasın, zengin olduk.
Evet oğlum, Noel Baba'nın sayesinde hayatımız kurtuldu. Yaşasın, artık fakir değiliz oğlum. İstediğimizi yer, istediğimiz gibi giyiniriz. Soğukta da yaşamayacağız artık.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the
Ay, Noel Baba yine geldi.
Aa.
Noel Baba.
Evet çocuklar, birlikte Noel'i kutlayalım. Hadi ondan geriye sayalım. El ele tutuşun.
Hı?
bize hediye yok mu?
Hadi gelin.
Hayır, kötü çocuklar asla hediye alamaz.
Ya biz ne zaman kötülük yaptık ya?
Pratiği sabah ezdiniz. Görmedim mi zannediyorsunuz? Ho ho ho!
Hayır hayır ben yapmadım ben yapmadım. He- Ahmet Ahmet Ege Dora yaptı, ben yapmadım.
Ben de yapmadım.
Yalan söyleme. Noel Baba her şeyi görür ve her şeyi bilir.
Noel Baba çok sağ ol. Sayende oğlumuzla artık fakir olmayacağız. Çok sağ ol Noel Baba.
Noel Babacığım çok teşekkür ederiz.
Ne demek evlatlarım? Kötü olsanız da çocuklar sizlere de hediye vermek istiyorum. Noel çünkü paylaşmak ve dostluk demektir. Bundan sonra pratiği asla üzmeyin.
Tamam, asla üzülmeyiz.
Alın bakalım.
Tamam.
Hadi. Alın bakalım çocuklar. Yavaştan ondan geriye sayıyoruz. Yılbaşı olmak üzere. on, dokuz,
dokuz, sekiz,
Dokuz.
sekiz,
Yedi.
altı,
altı,
Al.
beş, dört, üç, iki, bir.
beş, dört, üç,
Aa, Noel Baba.
Ne oldu Noel Baba?
Noel.
Aa, Noel Baba nereye gitti?
Aa, oğlum yılbaşı bitti. O da bu yüzden gitti galiba.
Ama olsun anne, güzel hediyeler verdi bize. Teşekkür ediyoruz ona.
Evet oğlum. Seneye tekrar gelecektir. Çok sağ olsun. Çok sağ olsun. Hadi oğlum evimize dönelim artık, her şey çok güzel olacak.